O sezonluk makine çalıştığında şu an var tabii.
Bu süreçte yatırım sürecinde, yani yatırımı devam ederken depreme yakalanan yatırımcılarımıza hemen ne yapabiliriz diye düşünürken, çünkü o arada deprem olmuş ama hayat devam ediyor, üretim gerekiyor, işletmelerin ayağa kalkması gerekiyor. %53,5 civarında bir fark ödemesi yaptık. Yani atıyorum 1 milyon lira hibe desteği vereceğimiz yatırımın büyüklüğüne göre bir projeye 500 küsür milyon bin lira daha bir destek vermiş olduk. Bu çok rahatlattı yatırımcıyı. İnşaatlarında o süreci düşündüğümüzde o zor süreçleri hızla bitirmiş oldular. Onlara büyük bir kolaylık oldu. Dediğim gibi yani depremin yaralarını biz de kurum olarak kendi çerçevemizde nasıl çözebiliriz, neler yapabiliriz diye elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İşte fark ödemeleriyle, yeni kaynaklarla ve bundan sonra daha neler yapabiliriz diye de görüşmelerimiz devam ediyor.
Belediyeler bu daha da çok yaptı. Ya Atatürk.